Evet, baba ocağındayım. Akşehir'e üçüncü gelişim. Buraya gelip duygulanmamak mümkün değil.
Seyyid Mahmud Hayrani Hazretleri'nin ruhu için El Fatiha.
Alemdar Yalçın'ın çalışmalarında Kemal Kılıçdaroğlu'nun ailesinin Kureşan Ocağı'na mensup olduğu, Horasan Türkmenlerinden ve Ehl-i Beyt soyundan geldiği belirtilmektedir. Sayın Kılıçdaroğlu'nun büyük dedesi Seyyid Mahmud Hayrani, Akşehir'e yerleşerek kendi ismini taşıyan Seyyid Mahmud Hayrani Vakfı'nı kurmuş. Bu vakıfta hizmet eden hocalar yıllarca talebelere Kur'an-ı Kerim öğretmiş. Vakıf yetim çocuklara bakmış, ihtiyaç sahibi yolculara yemek dağıtmış. Kısaca Anadolu'nun Türkleştirilmesi ve İslamlaştırılmasında büyük hizmetleri olmuştur. Merhum Turgut Özal'ın özel kalem müdürü ve AKP eski milletvekili Fevzi İşbaşaran, Sayın Kılıçdaroğlu Gelirler Genel Müdürlüğü'nde görevliyken rahmetli Turgut Özal ile gece yarılarına kadar devlet bütçesi için çalışırlardı. Merhum Özal Sayın Kılıçdaroğlu'nu ayakta karşılardı. Merhum Turgut Özal, Türkiye'de peygamber soyundan gelen birçok aile vardır. Ancak benim tanıdığım iki aileden biri Kılıçdaroğlu ailesidir diyor.
Buraya gelip duygulanmamak mümkün değil. İnsanın kendi köklerini görmesi, onları unutmaması ve o köklere layık bir insan olması kolay bir şey değildir.